Bakın şimdi size ne göstereceğim. Şimdi bu üçüncü vites. Bu bin devir, kilometre otuz. Bakın üç. Şimdi bakın. Bakın şimdi kaldırdı. <laughs> Bakın şimdi üç aldı. Şimdi burada bir dört diyelim. Bakın hatta size öyle ikna edici olsun. Bakın bu tarafa dayanarak böyle dördü alalım. kırktayız. Dördüncü vites. Bakın bu iki değil ha, dört. Bak iki burada. Devirden anlarsın şimdi bak. Bak gördün mü? Bak dört. Şimdi dört. Kaça düştük? otuza. Dördüncü vites. otuzdayız. dokuz yüz devir. Kaldırıyor. Bakın şimdi bin beş yüzde gelecek turbo. Hop geldi. Haydi geçmiş olsun. <laughs> Tamam, tabii dört de yemez şimdi. Bunu şimdi ikiye alalım. <laughs> Seviyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Sizleri de seviyorum. Arabaları da seviyorum. Ay.